Sen çok bağlısın var. Belki de şimdi seni geçirmeyecek. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte.
Merhaba.
Bugün ne el salla kasıyoruz ne de şey kasıyoruz. Turnuva falan oynamıyoruz. Burada sadece iki blokta trick yapmayı göstereceğiz.
Göstermeyeceğiz.
Hem bir de yapmaya çalışacağım. İlk defa ikinci,
Abiye bak abiye.
Merhaba.
eğer bunu yaparsam üçüncü olacak.
Merhaba. Merhaba.
Ben normalde iki kere yaptım ama kayıtsız. Şimdi bunu deneyeceğiz. Sadece biz şu an merdivenli iki bloğun gelmesini bekliyoruz. Az önce denedik. Gelmedi ama daha güzel bir şey yaptık yani. Bildiğin iki blok. Şu iki bloğun üstüne zıpladım. Ama üçlü merdivende. Bir zıpladım. Üstüne çıktım bile. Evet geldi arkadaşlar. Şimdi tam şu bir blok var ya, burada duruyorsun. Yüzünü de buraya dayıyorsun. Sonra bu gelince buradan zıplıyorsun. Kaymanı tıklıyorsun ve oluyor.
Uy yaptım.
Hoppa.
Bir daha olmuyor.
Merhaba.
Arkadaşlar buraya kadardı.
Gel gel gel.
Ve iki bloktan tri yaptık.
Varmış orada.
Şimdi arkadaşlar kaymanız olmazsa yapamazsınız.
Çıkarma ama, tamam mı?
Kaymayla yaptığım için arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Çıkarmayı
Sonuna kadar izleyin. Videonun sunucunuzun iyi bir pingli olması gerekmiyor. İyi bir ping olmaması lazım. En sondaki Güney Amerika'yı alıyorsunuz ve en sonda ne varsa onu alıyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Öyle oluyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.